Kokun tenime mührüm olsun. Kokun tenime mührüm olsun. Mührüm olsun. Sen dağları deldiren sen, çölleri gezdiren sen, Yusuf'u hapseden sen, sen dağları deldiren sen, çölleri gezdiren sen,
Evet.
Yusuf'u hapseden.
Sevgili sayfa takipçilerim, kapanmadan bir gün önce köyüme geldim. Şu anda köyümden canlı yayın yapıyorum birkaç gündür. Heh, sesi de kıstım. Şimdi ben yaşadıklarımı anlatayım size. İhsan Albayrak. Uçak geçiyor. Eskiden bu uçakları izlerdik biz işte. Böyle izlerdik. Güneşin batışını izlerdik. Çocukluğumun geçtiği e, baba toprağındayım şu anda. Bugün mü neler oldu? Size ben anlatayım. Şöyle işler yapıyorum. Kardeşimin evindeyim. Kardeşimin kardeşcağızım İstanbul'da. Yün yıkadım, çamaşır yıkadım. Yünlerim kuruyor bir yandan. Çiçek dikiyorum, tarla yapacağım. İftara az kaldı. Ben e, rahatsız olduğum için oruç tutamıyorum. Esas e, anlatmak istediğim şey şu. Kaç gündür hastayım, rahatsızım. Ee, yani bayağı bir rahatsızım. Şeker, tansiyon şuydu buydu. Zaten e, evde kalamazdım. Geldim kapanma var diye. Apar topar geldiğim için ilaçlarımı unutmuşum. İlaçlarım e, <laughs> teşekkür ederim. Harun Şahin geçmiş olsun Şükriye Hanım demiş. Evet, geçecek inşallah. Bugünler geçtiği zaman ben iyileşeceğim. Bugünler geçtiği zaman toplum olarak iyileşeceğiz ama toplum olarak da oynatmaya az kaldı.
Dedim ben apar topar geldim. Bir polis geçiyordu buradan. Apar topar geldiğim için dedim benim e, evime gitmem lazım. Evimden e, çürüyen, yani çürümekte olan sebzelerimden, kumanyamdan alıp gelmem lazım. Heh, şöyle güneşin batışını da beraber izleyelim. Alıp gelmem lazım dedim. Ee, dedi niye geldin? Neyle gideceksin? Ben dedim e, yürüyerek aşağıya kadar ineceğim. Hepi topu beş dakika. Okula gittik geldik biz buradan Abacıbükü'ne. Ada Hastanesi'nin yukarısında, e, tam Ada Hastanesi'nin karşısındayım. Giresun'da e, ikamet edenler bilirler. Niye geldin dedi. Kapatmaya dedim, e, girileceği günün bir önceki günü geldim dedim. Niye geldin dedi. Dedim ben psikiyatr tedavisi görüyorum. Psikiyatr e, ilaçlarım vardı. Onları kullanıyorum. Onlarla beraber şekerim, tansiyonum onlarla beraber düzelecekmiş dedim. Kafamı dinlemem lazım. Kendimi e, şöyle bir şey yapayım dedim. Evde kapalı kalamazdım dedim. Polise ben derdimi anlatıyorum. Polis dedi ki bana, ee, ben şimdi ne yapabilirim dedi. Ben izin istiyorum dedim. Tam da dedim şu anda siz dedim geçmeseniz de dedim ben dedim yüz elli beşi arayacaktım dedim. Arayacağım dedim, yüz elli beşi izin alacağım dedim. Sen dedi bana e, işini bilirsin dedi. E, herhalde dedi işini görebilirsin dedi. Çek, e, çek dedi, şey dedi, ilerle dedi arkadaşına, yanındakine. Tamam, ilerlediler, gitti. Polis gitti. Polis gittikten sonra ben eve geldim. yüz elli beşe. Anlatıyorum derdimi. Cevap, ben doktor muyum? Önce dedim söyleyeyim, bir dinleyin. Ondan sonra dedim şey yaparsınız, kararınızı artık müsbet menfi ne olursa olsun dedim, verirseniz dedim. Ben e, derdimi anlatırken ben doktor muyum diyen, ben e, param yok dediğimde araçla gideceğim, taksiyle gidebileceksem, param yok dediğimde niye çıktın parasız dedi. Param hiç yok dedim. Ben e, Öyle dediğimde e, biraz durdu. E, ne yapabilirim ben şimdi dedim, siz söyleyin dedim. Ben sizden dedim para istemiyorum. Yiyecek de istemiyorum. Ben sizden izin istiyorum. İzin vermiyorum dedi. Niye dedim vermiyorsun dedim. Yasak var dedi. Kardeşim dedim bu yasak vardı. Kongreler olurken de vardı. Hacca gidilirken de pandemi vardı. Ee, Bulancak'ta cenazede de dedim. O dedim meşhur dedim. Cenazede de dedim. Yasak vardı derken adam telefonu yüzüme kapattı. Tıkandım kaldım. Olsun dedim be, olsun. <laughs> Şu anda ne yedim biliyor musunuz? Ben kaç günlerdir burada amcamın çocukları var. Allah bin kere razı olsun. Amcamın kızı, amcamın iki tane oğlu burada. Yiyeceklerimi onlar e, her gün e, evine davet ettiler. Ama ben de şu anda iş güç yapıyorum. İşe güce başladım. E, kimsenin hani e, tabii ki sofrasına oturacağım. Elim değil. Ama ben niye evimde yemek pişiremiyorum? Niye yani? Bunu bana bilmiyorum yani açıklamak e, değil de bir düşünün arkadaşlar, bir düşünün. Kaçak değiliz, suçlu değiliz, o değiliz, bu değiliz. IŞİD'ci değiliz, kafa kesmedik köprülerde. Asker kafası kesmedik. Hiçbir şey. Bu insanların dedim ben he suçu ne dedim ya. Bizim suçumuz dedim Türk vatandaşı olmak mı dedim. Suçumuz ne bizim? Suçumuzu söyleyin dedim. Kapat kadın telefonu dedi, yüzüme kapattı. Tamam oldu. Konuşmasam da olur ben. Polise derdimi anlatmasam da olur. Emniyet müdürüyle beraber vali, görenler söylüyorlar, devriye geziyormuş. Emniyet müdürünün görevi nedir? Valinin görevi nedir? Bunu bana, bunu bana buradan yetkili birisine sesleniyorum. Bunu bana açıklasın. Asayişi sağlamak polisindir. İnsanların, madem bu pandemide insanların da derdine çare bulmakta valinin görevidir. Belediye başkanının görevidir. Sınırları içerisinde olan insanların hallerini, hatırlarını gerek sormak, gerek de şikayetçi olan varsa da bile onları sağlamaktır valinin, emniyet müdürünün görevi. Kardeşim, kardeşim buradan sesleniyorum. Tam da bana, tam da bana seçimlerde, en son seçimlerde zaman tünelime koyduk mu diye yazanlara, şu anda beni izlemeseler de sonra izleyecekler. Hem de en yakın akrabam, hem de canım bildiğim biri bana yazdı. Herkese açık, koyduk mu? Evet, koydunuz. Koydunuz, bana koymadınız, kendinize koydunuz. Nasıldı? Ha? Nasıl şu anki durumlar? Ben şahane bir hayat yaşıyorum. Param var çok şükür. Maaşım var ama sen esnafsın. Neler yapıyorsun merak ediyorum. Ben merak ediyorum seni. Fikrin değişti mi diye de merak ediyorum. Azıcık fikirlerinde bir zedelenme de olduysa da bile bana bildir. De ki Şükriye sen haklıydın de. Yenge deme bana. Yenge deme, istemiyorum. De ki Şükriye de sen haklıydın de. Evet, ben haklıydım. Benim sana yazdıklarımı sistem sana göndermedi. Ama senin bana koyduk mu diye yazdığını sistem silmedi, bana gösterdi. Herkese, cümle aleme gösterdi. Ben de buradan cümle aleme ismini de açıklayacağım. Hacı Gedik. Nasıl durumlar? İyi mi? İyidir, iyidir. İyidir, iyidir. Çünkü niye iyidir? Niye iyidir biliyor musunuz? Babadan kaldı. Babadan kalanlar var. Benim baba topraklarım var. Burada babamdan kalan, kardeşlerime kalan toprakların üzerindeyim. Ben çok mutluyum. Ben mutluyum. Evet, Nebahat Erzurum Tekin bizi beni izliyor şu anda. Çetin Ceyran Başkanım merhabalar, Nebahat Hanım merhabalar, iyi akşamlar, hayırlı iftarlar. İhsan Albayrak, Harun Şahin. E, iftar zamanı tabii ki de şu anda, Allah kabul etsin. Bütün oruç tutanların oruçlarını, tutamayanlarınkini de tutamaya, tutamayıp da kendisini benim gibi kötü hissedenlerinkini de Allah ne diyeyim yani sevap başka yerden versin. Allah öyle bir Allah ki Allahü Teala siz kullar gibi değil. Sizler gibi değil. Merhameti, sınırsız merhametiyle, sınırsız şefkatiyle kullarını bir anne e, sevgisiyle sevdiği için ben Allah'a inanan birisi olaraktan buradan e, yani gerçekten güneşin batışını da izliyorum ya, mucizevi bir şey ya gerçekten. Bu güneş buradan batıyor, bir yerlerde de batacak.
Başka dünyada, başka kıtalarda da hava bizim burası kararırken oralar aydınlanacak. Dünya yuvarlak, top yuvarlak, <laughs> kafa da yuvarlak ama beyin NATO mermer, NATO kafa. <laughs> Biraz da gülelim tabii ki de. Akşamın güneşinin kızıllığı. Bakın yaprak arasında, yaprakların arasında. Bu arada fındık da yokmuş ya. Fındık seyrek, doğum yok. Çok az herhalde doğduysa da bile yandı demek ki. Çok fazla öyle fındık yok. Manzara süper, evet. Manzara gerçekten süper olduğum yerde. Ben e, şeydeyim Nebahat Hanım, Nebahat'cığım. E, Ada Hastanesi'nin karşısında baba e, topraklarındayım burada. Şöyle kardeşimin birisinin evi bu, birisinin evi de şu. Kendileri İstanbul'dalar. Ben de buraların keyfini çıkartıyorum. Çok teşekkür ederim Yusuf Çoban. Hepimize geçmiş olsun. Kurt ayazı, kurt kışı geçirirmiş de yediği ayazı unutmazmış. Bunu da asla unutmayalım. Arkadaşlar unutmayalım yani. Lütfen geçmişi unutmayalım. Nasıl ki patates e, ne yapacaklardı mayın tarlasını temizlerken? Ne tarım oldu şimdi, organik tarım yapacaklardı. Mayın tarlasını temizlediler. Sonra ne yaptılar, neler yaptılar neler. Hey gidim hey, hey gidim hey. Savaşta, savaştan kaçan e, şeylerin, hadi hepsini bırak, hepsini es geçiyorum. İnsanlar e, savaşın altında patates yetiştirdi. Biz patates de satın aldık. Hey yavrum hey. Ya işte öyle. Bugünlük, e, bugünlük yaşandığım, yaşadığım